Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekibe nasıl girilir, ekip nasıl oluşturulur bunları size göstereceğim. Öncelikle en alt sağ köşede hediye kutusu var. Hediye kutusunun altında üçgen şeklinde bir işaret var. Bu üçgen işarete tıklıyoruz. Topluluk var, ekip var, eğitim var, rapor et var. Buradan ekibe tıklıyoruz. Ekip kur diyoruz. Buradan herhangi bir isim olabiliyor. Mesela nasıl yapalım? Kara.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.
Bunun gibi mesela Karabela diye yarattık. Bakalım oluyor mu? Aynen yarattık. Logoları falan buradan düzeltebiliyoruz. İstediğimiz logoları ayarlayabiliyoruz buradan tabi. Bayrağı da buradan değiştirebiliyoruz. Bayrak Türkiye tabi, bizim can vatanımız Türkiye bayrağı. Nerede bu? Türkiye'ye buradan geçiyoruz böyle. Ondan sonra ekip yarışması var, dükkan var, ekip onayı var. Yani bir de buraya geliyorsunuz. Aynen hediye kutusunun altına tıklıyoruz buraya. Ekibe geliyoruz. Burada ekibimiz ortaya çıkıyor. Ekibin üzerine sağ tuş yapıyoruz. Buradan ekip çık falan yazıyor. Ekip çıka tıkladık mı ekipten çıkıyoruz abi. Tamam dedik mi? Buradan ekipten şu an çıkıyoruz. Ekibe geldik mi? Dediğimiz gibi yine aynı yere geliyoruz. Yapacağınız tek şey bu kadar yani.